Raylı sistem rafta değil, kadim şehir için çok konuşulan bir mevzuydu hafif raylı sistemin yapım mevzusu. Yıllardır konuşuluyor, tartışılıyor, proje aşamalarından söz edilip duruldu. Etüt ve zemin dahil. Gelen giden tüm büyükşehir belediye başkanlarıyla kayyımlar buna dair bir efor sarf etti. Kimi siyasi, kimi ekonomik, kimi de gündemin siyasi meşguliyetiyle. Ancak bu evrelerde bir türlü olgunlaştırılamadı. Ki kısa süre önce denildi ki hafif raylı sistem projesi ekonomik koşullar nedeniyle rafa kaldırıldı. Hatta raybüsten söz edildi. Diyen de AK Parti İl Başkanı Şerif Aydın. Kente büyük bir hayal kırıklığı ve tepkiye de neden olmuştu. Ki ben de birkaç kez burada mevzu etmiştim. 12 duraklı hafif raylı sistemin Diyarbakır'ın şehir içi trafiğine nefes aldıracak projenin akamete uğratılması büyük kayıp diye. Bunu ifade ederken 2002 yılından beri efsaneleşen Diyarbakır'a yakışan hafif raylı sistemin trafik akışı kadar kentin modern gelişmesinde de yüz görüntüsü olur demiştim. Mevcut travmatik yaşam biçimimiz bununla yüzleri güldürür. İşte bu karamsarlık atmosferi içinde haber aldık. Proje rafa kaldırılmamış. Hafta sonu il valisi ve Büyükşehir Kayyımı Ali İhsan Su'ya basın buluşmasında sorduk. Hafif raylı sistemin akıbeti nedir diye. Verdiği müjdeli haber şu oldu. Kesinlikle hayır. Bunu kim söylüyor? Projenin rafa kaldırıldığı falan yok. Hafif raylı sistem projesiyle ilgili çalışmalar sürüyor. Bir proje ha deyince olmuyor. Birçok aşaması var. Bunlar tamamlanınca inşallah olacak. Gelen yanıt bu minvalde. Böylece de İl Başkanı Aydın'ın rafa kaldırıldığı sözünün hakikati içermediğini öğrenmiş olduk. Bize düşen de bundan sonra Vali Su'nun bu minvaldeki gayretine destek olup projeye dair artılar geliştirmeye yönelik adımlarda ısrarcı olmak. Çünkü bu kent için çakılan her çivi yarınlar için yatırımdır, kazanımdır. Okur çağrısı. Yeniköy semt sakinlerinden gelen bir mesaj. Bizden de bu mesajı ilgili ve yetkili zevata buradan aktarmak. Büyükşehir mi, Bağlar Belediyesi mi ya da başka bir kurumun alanına mı giriyor? Her neyse, kentin şehri emirine diyelim. Dedikleri şu: Ömer Bey, siz Diyarbakır'a yanan birisiniz. Onun için size yazdık. Yeniköy mezarlığı girişi canlı hayvan satış ve kesim yerine dönmüş durumda. Bu anormal durum giderek normalleşti. Mahallede 20'ye yakın kişi bu işi yaptığı için ses çıkaran yok. Bir tarafta çevre kirliliği, bir tarafta sağlıksız ortamdaki kesim, bir de mezarlığı çevresindeki hoşnutsuz halin yaşanması. Lütfen sesimiz olun. Şu an mezarlık içerisinde çevre düzenlemesi yapılıyor. Ne olur bu soruna da ilgililer el atsın. Ya bunlara bir yer tahsis etsinler ya da buralarda canlı hayvan et kesimine izin verilmesin. Garip değil mi? Olmaz mı? Şimdi siz buradan ettiğiniz iki kelama muhatap zat yanıt vermiyor. Ama onun namı hesabına bulunduğunuz mahalleden yerden bitme biri sözcü kesilip yanıt veriyorsa ve bu yanıtta ettiğiniz iki kelamla hiç alakası olmayıp sadece o zat-ı muhtereme övgüler içeriyorsa, Demek ki var bir gariplik bu işte. Der demez bu hali durum iki şıkkı öne çıkarıyor. Ya kemik yalayandır ya da kemikli alan arayışındadır bu zevat sözcü kesilen. Yoksa iki kelam edilen zatın kılıç çekeni olmazdı. İlk buluşmalarını da sarrafın mekana bağlar mıydı? Nasıl bir magazin geldi çık işin içinden diyecektim ki eğitim şart diye bir ses duydum. Lakin eğitimde arıza durum varsa mevzu kellem kellem olur. Sapan'ın bilgisayarı. Mevzuya çok mütealli değilim. Naci Sapan'a bir meslektaş olması münasebetiyle sessiz kalamam. Siyasi düşüncesi, fikri, yaşam şekli örtüşmezse de 3 günden bu yana kendisinden yükselen çığlığı duymamak olmaz, mesleki ilkelere de yakışmazdı. Gelelim mevzuya. Gerek kendi beyanı, gerekse basına yansıdığı kadarıyla kardeşinin evinde misafir olduğu bir gece eve baskın yapılmış. Kardeşi gözaltına alınmış. Evdeki tüm dijital ve elektronik cihazlar derdest edilmiş. Bu esnada kendisine ait laptopa da polis el koymuş. Görünen o ki gözaltı işlemi, ev araması, savcılık ve polis ekseninde yasal bir durum. Hukuki bir arıza yok. İşlemler ve soruşturma da kendisiyle alakalı değil. Denir ya, olsaydı onun da gözaltına alınması gerekirdi. Demek ki değil. Tamamen o gece evinde ikamet ettiği kardeşiyle alakalı bir terör soruşturması. Elbette ki suç işleyen her kimse gerekli yargısal muamele yapılır. Buna hiç kimsenin itirazı olamaz, karşı da durulamaz, üzerinden farklı bir polemik de yürütülemez. Sapan'ın da bu yönde bir itirazı yok ki kendi de beyan ediyor, suç varsa kişiyi bağlar. Sapan'ın tepkisi ve feveranlığı o gece gördüğü muamele ve el konulan bilgisayarıyla alakalı. Diyor ki bilgisayarımı verin, benim sizinle olan meselem kapansın. İşi fazla uzatmayalım. Ekmek teknem o. 50 yıllık gazeteciyim. İadesini rica ediyorum. Bu istek suçla iltisaklı bir yönü yoksa neden yerine getirilmesin? Bence ivedilikle o bilgisayar iade edilsin. Geçmişte kalem denilirdi, şimdi bilgisayardır gazetecinin tek yazım silahı. Meseleye dair ilgili ve yetkililerden bir izahat gerekli diye düşünüyorum. Sapan'ın bir de meslektaşlarına sitemi var. Bilgisayarına el konulan GGC kurucusu, 50 yıllık gazeteci, es geçen gazeteci, bunu sorgulamayan gazeteci, halkın nasıl sahip çıkacak diyor. Ne diyelim, bu noktada haksız mı? Her şeye ses çıkarılırken buna bir eğilim göstermemek. İşte ona da GGC cevap verir. Mevzu kabiliyet. Evet ya, mevzu kabiliyet mi yoksa kabiliyetsiz birinin tercihi mi? Vallahi bu konuda biraz insafsızlık söz konusu gibime geliyor. Fena kızılıyor Akşener hanımefendiye. Ben bile. İyi de onun aradığı Cumhurbaşkanı adayı çok yüksek kabiliyetli vasıflara sahip biri değil ki. Kaldı ki Kemal Bey'in de öyle bir gayreti söz konusu değil ki. Onun için Akşener'in derdini iyi bilir. Yüksek yetenekli, becerikli, işin ehli, liyakat sahibi bir adayın peşinde değil. Yeter ki seçimi kazanacak biri olsun. Hepsi o. Yoksa kendini neden geri plana bırakır mıydı? Ya da Kemal Bey'in aksiyonel adaylık hamlelerine alerji duyar bir tavır ortaya koyar mıydı? Mesele kazanalım da ne olursa olsun.
İşin bir de seçilmesinden sonraki merhale var. Beceriksizliğin malum faturası. Evlat sen bu işi beceremedin, çekil, sözüne biat edicilik de var. Ya mızıkçılık yaparsa, ya kabiliyet noktasında bir damar kabarırsa, gel de çık işin içinden. Kestirme yol uçuruma döner. Söz kabiliyetten açılmışken birkaç gündür konuşuluyor, merak edeni de çok. İşte merak edenlerden Hakan. Sormuş Kemal Bey'e bu adaylıkla alakalı ısrarın neden diye. Daha açık ifadeyle dün çok ısrarlı değildin. Bugün neden haşin ve hırçın bir ısrar var ki? Öyle ya, Ekmelettin'e gel diyen sen, Muharrem'e Muharrem gel buraya diyen sen. O günlerde hiç de hırs yoktu, ısmarlama vardı. Bugün ısmarlama dış eksenli ama hırs evden. Ha gayret. Soylu'nun FETÖ soruları. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu önceki akşam canlı yayında izledim. Özellikle CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na FETÖ odaklı sorular sıraladı. Yanıt ver diyerek ki daha önce de birkaç kez benzer soruları ikmale getirip yanıt istemişti. Ama bu kez farklı bir üslupla isimler ve yer zikrederek aktardı. Birinci soru. Ekim 2013'te Kılıçdaroğlu bir diş hekimi muayenesine gidiyor. Orada Mustafa Yeşil var. Gazeteci Yazarlar Vakfı'nın başkanı. Orada oturuyorlar, bir kişi daha var. Pensilvanya'nın talimatı ve bilgisi dahilinde oradalar. Kendisi gidiyor koşa koşa. Kılıçdaroğlu orada birçok şey konuşuyor ve nihayetinde sizin bir mesajınız var mı diyor. Yurtta sulh, cihanda sulh diyor benim vereceğim mesaj. Yetmiyor, orada bir isim veriliyor. Şu adamın İzmir ilinden, şu ilçeden belediye başkanı olmasını istiyoruz. Ricamız var, size uygun bir insan diyorlar. Sonra o kişiyi İzmir'de il başkanı yapıyorlar, sonra da milletvekili yapıyorlar. Bedri Serter, isim veriyorum. Kılıçdaroğlu çıksın desin ki hayır. Aynı isim üzerinden CHP Genel Merkezi'nden Pensilvanya'ya geçmiş olsun mesajı iletildi. Daha sonra oradan aradılar. Dediler ki ismini yayınlayacağız. Sonra döndüler, şimdilik olmasın dediler. İkinci soru. Milletvekilinin külliyeye gittiğini ve para aldığını, bunun üzerinden siyaset inşa edeceğini söyledi mi? Söyledi. Kendi parti üyelerini de töhmet altında bıraktı. Peki kim olduğunu açıkladı mı? Açıklamadı. Üçüncü soru. Ünal Çeviköz altılı masadan çıkan ilk bildiriyi bir Avrupa Büyükelçisi'ne gönderdi mi? Büyükelçiye sizin altılı masanın ilk bildirisini redakte ettiriyor. Ya bu ortaya çıkarsa millete ne diyeceksiniz? Geleceğinizin pazarlığını Avrupalı Büyükelçiyle oturduk konuştuk mu? Anayasayı birinci seçimden sonra ikinci seçimin nasıl olacağını, adayların nasıl olacağı, bütün bu safhaları bu metin üzerinden değerlendirdiler. Kemal Kılıçdaroğlu gönderdi mi göndermedi mi? Sen bu iddiayı söyle. Sana sorarlarsa da inkar edersin demekle olmaz. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Bize kim oyun kurarsa o oyunu bozarız. O ülkenin İçişleri Bakanı'na da bunu söyledim. Senin büyükelçin böyle bir şey yaptı.
Dördüncü soru. MİT kumpası belgelerini Enis Berberoğlu'na nasıl verdin? Sana bu belgeleri kim getirdi? Yine maskeli kişiler mi getirdi? Beşinci soru. Bir tehdit aldığın için mi adalet yürüyüşüne başladın? Aslında adalet yürüyüşü kendini kurtarma yürüyüşü müydü? Günün sözü. Her şeyi deneme imkanına sahip olabilirsin ama yapabildiğine odaklanman başarıdır.